Amerika'da bir günüm nasıl geçiyor? İlk video, kayda bastım, kayda alıyorum. Motorun ön lastiğini değiştirmeye getirdim. <clears throat> Yüksek ihtimal bu ilk video olmaz. İlk video başka ileride çekerim de bunu da bir ara yüklerim belki, bilmiyorum. Çekesim geldi. Ay ay. Buralarda bir yerde böyle çizgi, ha şurada. Ön lastik, arka lastik on senelik. beş seneden fazla olunca değişmesi gerekiyor. Artık lastik dışarıdan iyi gözükse de iç yapısı değişiyor. Sertleşiyor hamuru. Arka güzel de o kadar param yok arkayı değiştirmeye. Zaten ilanda satacağım. Ama şu anlık işimi görüyor. doksan dokuz model Honda Shadow bin yüz. Deli bir dehşet bir makine. Çok eski sahibi, ilk sahibinden aldım. Güzel kullanmış. Garajda tutmuş. <clears throat> Her şeyini değiştim. Şaft yağından tut, motor yağına, bujisine. Bujisi hatta iki defa değiştim çünkü bir kere kırıldı buji. Çok sök tak yaptım. Karbüratörlü. Karbüratör, iki tane karbüratör var. İkisini de söktüm. Yani bir tane de iki çıkışlı. İki silindir olduğu için. Söktüm, onu değiştim. Ee, değiştim dedim. Temizledim. Çünkü Seafoam denen madde var. Normalde depoya dökülür. Ben direkt şeye verdim. Ee, ulan filtreden şeye verdim. Karbüratör motora verdim. Karbüratör tıkandı. Neyse açtım, temizledim. Şu an çalışıyor. Eskiden on sekiz litre yakıyordu. Şu an sekiz litreye düşürdüm. yüz kilometrede sekiz litre yakıyor. Yine çok ama okey. bin yüz litre, bin yüz C C makine. Ondan sonra hortum yırtıldı. Aldım. Çantamda değişeceğim onu da evde. Aküyü bitirmiştim. Aküyü şarj ettim. Şimdi ön lastiği değişeceğim. Şurada şey var. Şarj aleti telefon için. Şurada motorda hız göstergesi var. R P M göstergesi, devir göstergesi yok. Ben de devir göstergesi taktım. Buji kablosuna sarıyorsun. Bujiden gelen sinyalle kaç R P M olduğunu ölçüyor. Öyle kullanıyorum. Bujisi, yeni bujisi yine siyahlaştı. Yüksek ihtimal çok fazla benzin gönderiyor. Karbüratör. Karbüratörün o iki tane vida ayarı var. Benzin ayarı, yakıt karışımı ayarı. Onu normalde ayar yapılması gerekiyor ama bunda ayar tutmuyor. Bilmiyorum niye. Aslında değiştim o parçaları da, vidaları da. Yüksek ihtimalle aftermarket parçalar olduğu için tutmuyor ayar. Ya da artık ne bileyim eski sahibi ne yaptıysa. Ama yine de okey şu an. Çok fazla siyahlaşmıyor. Nemli değil. Sadece hafif siyahlık var. O da okeydir. Bozmaz. Buji ömrü on beş yirmi bin gitmez de artık öyle diyorlar da N G K orijinal. on beş yirmi gitmez de beş bin gider, on bin gider. Değişirim artık. on beş dolara dört tane buji, orijinal buji alıyorsun. Bir saatlik bile iş değil. Bir saatlik de neyse. Mekan şöyle, adamlar böyle canavar makineler yapıyor. Şuna bak.
Ranch Simulator'daki Elraenn Tuğkan abinin sürdüğü arabanın kırmızısı. <laughs> Mekan çok iyi. Şöyle aletleri var. Neyse dayım geldi. Lastiği değişsin.
So I think I've got this kind of somewhere safe.
Bakalım. Kayıt tuşuna bastım tekrardan. Şey anlatıyordum az önce, karbüratörü. Karbüratörü sökmüştüm, çıkarmıştım. Komple temizlemiştim. Dayım lastiği yapıyor. İç lastikli. İç lastik de var. Telli olduğu için jant. Böyle mekan bu. Şurada proje arabalar var. Dış. Şurada Suzuki var. G S X R. Nesi var? Allah bilir. Şurada tane Harley'imiz var. Plakaları çok güzel. Bizdeki plakalar, Azerbaycan'daki plakalar nasıl bilmiyorum ama Türkiye'deki plakalar çok büyük. Küçücük plakası var. Ve bura-, burada muayeneye getirdim motoru. on iki buçuk dolara muayene yaptırdım motoru. beş dakika sürdü. Işıklarına baktı, frenlerine baktı, motorun çalışmasına baktı, o kadar. Burada da Harley abimiz var. Herhalde arka lastik değiştirecek. Bu arka lastik mi? Arka lastik. Arka cortlamış bu abi. Oha abi sen de abart. Değişmeseydin. Bu ne lan? <laughs> Küçücük bir şey. Karbüratörü falan. Küçük lan. Şu, şu çok iyi. Üç, üç, üç tekerli. Var ya, onunla ne rüzgar yürürsün ne bir şey. Dört silindirli Honda. Honda Suzuki'ymiş. Honda sanırım. Yamaha. Orada Honda var. Çeşit çeşit. Abi şu motor iki bin dolar ya. Yani bin beş yüz dolara falan da vardı.